Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Bootstrap kullanmadan, herhangi bir framework kullanmadan e, responsive bir navbar tasarlamaya çalışacağız. Bakın, çalışacağız diyorum çünkü yani daha önce hiç sıfırdan denememiştim. Copy paste falan yaparak yapmıştım. Benim de sınırlarım zorlayacak. Takıldığım yerleri keserim muhtemelen. Video ister istemez uzun olacak. O yüzden dişinizi <laughs> sıkarsanız iyi olur. Veya işte izlemezsiniz. Şu an kapatın mesela. Çünkü süre yazıyor zaten şu an altta, minimum bir yarım saat fix olacak yani. Ama pek çok şey öğreneceğinizi düşünüyorum. Hep beraber öğreneceğiz, öğreteceğiz, ge-, gelişeceğiz, geliştireceğiz. <laughs> Neyse, hemen başlayalım mı? Başlayalım abi. H T M L'de önce bir navbar tasarlamamız gerekiyor. Kısaca navbarımızın H T M L tarafı bu kadar olacak. Nav etiketi için alıyoruz ki, ki alınması gerekiyor. Ee, S E O, Google Search motorları ararken, e, sitenizin içindeki kategorileri, e, bir nebze anlayabilmesi gerekir. Yani anlayabilmesi için nav içine yazıyoruz. E, ben listelerken ul kullanıyorum. Pek çok kişi kullanmıyor. <laughs> Ama kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü repeater'dan çekerken tekrar tekrar class belirtmenize gerek kalmaz. Direkt ul'un içindeki bütün li'lere erişmiş olursunuz. E, şöyle basit, temel bir şey yaptım. E, bunda anlatılacak da fazla bir şey yok da. E, hemen hızlıca C S S kısmına geçeyim. C S S kısmında ara ara, e, anlatmam gereken yerler olabilir. Hatta direkt anlatarak başlayalım. Öncelikle less kullanıyorum. Less'i pek çoğunuz biliyordur belki. Bilmiyorsa da öğrenmenin vakti geldi. <laughs> E, Less'i gidin araştırın arkadaşlar. Çünkü gerçekten yani C S S'te çığır atlatan bir, e, framework. Aslında framework kullanmayacağız dedik ama Less ve jQuery de aslında teknik olarak framework ama, e, sonuç olarak yine elle yazacağız kodları. E, Less'in bir avantajı da böyle variable değerler, değerler, e, oluşturabiliyor olmanız. E, hemen ben I D veya class kullanmamayı tercih ediyorum. Kullanmayacağım sanırım. <laughs> Yani tam emin değilim ama kullanmama taraftarıyım. Dur bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz <laughs> class kullanmadan. Nav etiketimi açtım. Nav'a hemen bir background vereyim. E, değerleri çekerken bu şekilde çekiyoruz. Böylece bütün sayfayı, yani tüm C S S'teki bütün kod değerlerini değiştirmek yerine en baştakini değiştirerek tüm sitenizin temasını değiştirebilirsiniz. Less'in en büyük avantajlarından birisi. Ee, hemen bazı temel kodları yazalım.
Hemen bir tane font çekelim de. Tamamdır. Ee, şimdi en azından bir root, yani temelimizi oluşturmuş olduk. Tuvalimizi en azından şekillendirdik. Şimdi renkler menkler değil de detaya girmenin vakti geldi. Şimdi arkadaşlar, sizi bilmiyorum ama benim eğitim hayatımda bana e, itemları tek bir hizada sıralamak için float left komutu kullanmam söylendi. Float left, float right falan kullanacaktık. Ortalamak için margin auto falan kullanacaktık. Ya bu sadece benim okulumla mı alakalıydı ki İstanbul'daki en iyi e, web tasarım okullarından biriydi. Sadece benim okulumla alakalı mıydı yoksa bütün eğitim sistemi bu böyle bilmiyorum ama nedense okullarda flex öğretilmiyor. Yani en azından bana öğretilmemişti. Birkaç kişiye daha birkaç kişiden daha gördüm. Yani flexbox gösterilmiyor nedense. Ee, arkadaşlar bir şeyi yan yana koyarken, hizalarken, bir küme oluştururken, yani bir elementin içinde alt element oluştururken neredeyse her zaman flexbox kullanın. Çünkü e, inanılmaz derecede işlerinizi kolaylaştıracak. Niye diye soracaksanız e, hemen örnek gösterelim. Şimdi float left, left hiç bunları kullanmayın. Gerçekten gereksiz. Onun yerine display flex, gördüğünüz gibi hemen yan yana getirdi bunları. E, sebebi flex direction'ın row olması, yani satır hizasında. Eğer ben flex direction column deseydim dik bir şekilde sıralayacaktı. Gördüğünüz gibi. Ya da atıyorum row ama row reverse. Gördüğünüz gibi ters bir şekilde. Yani float'tan çok daha kullanışlı bir komut. Tabi tek sebebi flex direction değil. Örnek vermek gerekirse, nasıl dilim yamuluyor. Justify content e, center derseniz diyemedik. Neden? Çünkü iğrenç bir şekilde yazmışız. Niye böyle oldu?
Justify Content Center derseniz bütün nesneleri marjinleri ayırtmaksızın mükemmel bir şekilde ortalayacaktır. E, tabi navbarlarda orta bir şekilde görmek çok alışık olduğumuz bir görünüş tarzı değil. Genelde sola yatıktır. Sağ tarafta da üye ol, arama kutusu gibi şeyler olur. Bunu yapmanın en iyi yöntemi de, yani bu sonuca ulaşmanın en iyi yöntemi de space between komutunu, komut denmez de metodu mu denir ne emin değilim, <laughs> e, komutunu kullanmak. Bu kaç eleman olursa olsun, kaç alt eleman olursa olsun ilk elementi en sola, son elementi en sağa, yani en başa en sola sıralıyor. Geri kalanları da ortaya eşit bir şekilde dağıtıyor. Justify Content Space Between. Böylece nav elementi içindeki bütün alt elementleri, zaten üç tane alt element var. A, ul ve form. Bu üç elementi gördüğünüz gibi bir, iki, üç olarak sıraladı. Eğer beş element olsaydı yine beş eşit parçaya ayıracaktı. O yüzden space between navbar tasarlarken değil de neredeyse herhangi bir şey tasarlarken hep işinize yarayacak bir şey. O yüzden Justify Content kısmında genelde space between ayarını kullanırım. Sizi bilmem ama tavsiye de ederim kullanmanızı. Ee, benim okulumda öğretilen başka bir yöntem ise bir nesneyi ortalamak için line height komutunu kullanmaktı. Yani e, margin, mesela sağdan sola ortalamak için margin auto kullanıyorduk. Yukarıdan aşağı ortalamak için ise line height, yani satır boyutu metodunu kullanıyorduk ya, bunlar gerçekten çok sıkıntılı. Responsive, e, responsive ile uyumsuz. Yani çeşitli cihazlarda patlama riski çok yüksek. Patlamadan kastım yani görüntü olarak patlama riski çok yüksek e, komutlar. Yani bunun yerine çok basit arkadaşlar. Align items center. Tek satır kodla hepsini mükemmel bir şekilde ortalayacaktır. Gördüğünüz gibi hem bunu hem bunu navbarın içindeki bütün nesneleri ortaladık. Yani e, bu bu artık nasıl desem, yani eğitimde niye eğit niye bunları öğretmedikleri gerçekten beni çok şaşırtıyor. Size Less'in bir başka avantajını sunmak isterim. <laughs> Burada madem buradayız. Şimdi çünkü bir kez daha kullanacağım aynı kodları ve e, saçma bir durum olsun istemiyorum. Mesela arkadaşlar e, atıyorum display için şu üçünü çok fazla mı kullanacaksınız? Yani tahmin edebiliyorsunuz çok kullanacağınızı. Bunu bir alıyorsunuz buradan. Buraya nokta flex değil, direkt nokta flex yapalım. Nokta flex yapıyoruz. Parantezimi açıyoruz. Süslü parantezini açıyorum ve aşağı iniyorum. Yapıştırıyorum arkadaşlar. Ee, bu parantez koymam bunu C S S tarafına derlenirken e, etki etmeyeceğini gösteriyor. Yani e, böyle bir class yok şu anda. Çünkü less aslında C S S'e derlenip sayfaya entegre olur. Şu an o derlenen C S S'te böyle bir kod yok. Bu sadece hayali bir kod. E, bunun içine bir de değerler ekliyorum. Diyorum ki flex direction, flex contents, flex align diyelim. Ve diyelim ki şuraya bir tane de flex Direction. Diyelim ki sen değerini flex D'den al. Sen değerini flex C'den al. Sen de flex A'dan al. Şimdi buraya nokta flex yazıp parantezimi açıp kapatıyorum. Ve yukarıdaki kodların, yani verdiğim değerleri sırayla yazıyorum. Diyorum ki row virgül e, space between virgül center. Gördüğünüz gibi e, kodu tekrar yazmama gerek kalmadı. Şu an seksen kez de kullansam bunu, şu üç satırı, hatta dört satırı teker teker yazmak yerine tek satırda bütün işlerimi halledebileceğim. E, buna da değinmiş olduk. Yine less'in bir avantajı. Less'in şimdiye kadar iki avantajını gördünüz. Bir değer atamak, iki de e, iç içe class kullanabiliyor olmanız ve parantezle değerleri aktarabiliyor olmanız. Güzel. Şimdi bunu da hallettiğimize göre bir alta geçebiliriz. Bir alt satırda da, yani bir alt demeyeyim de bir sonraki yapacağım şey ise A. A etiketlerinin renklerini falan ayarlamak. A etiketinin rengine color iki yapıyorum. Yine değerimi çektim. Gördüğünüz gibi rengi aldı. Text decoration, bunları da none yapıyorum ki altında oluşan çizgileri yok etsin. A ile şimdilik işimiz bitti. Bir sonraki kısım ise ul, yani listeleme parametrem. E, ul'un içindeki list style kısmını none yapıyorum ki listelenen e, elementlerin altındaki, yanındaki noktaları, sayıları vesaireyi silsin. Ve ul'a nokta flex ekliyorum. Yine row e, sen ya da ona da space between diyelim. Var ya, bir de klavyeyi kullanabilsem düşünün neler yapacağım. Center. Hatta center demeyelim de flex end. Neden flex end dediğimi ileride anlatacağım. Ee, bunu da ortaladık. Şimdi gördüğünüz üzere navbarımızın boyu inanılmaz derecede küçüldü. Şimdi bakın, flex kullanırken yapacağınız en büyük hata flex kullandığınız nesnenin e, içine padding vermek. Bu genelde büyük bir hatadır, özellikle navbar'da. E, şimdi şöyle örnek göstereyim size. Eğer ben navbar'a padding verseydim, atıyorum iki rem padding verelim. E, bu arada rem değerini de kısaca anlatayım. Rem e, sayfadaki font, yani default font boyutudur. bir rem bir default font boyutudur. iki rem on iki katı, üç rem üç katı, yaklaşık on beş yirmi piksele denk gelir. E, rem